Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Şu anda Milwaukee, Wisconsin'ın başkentindeyim ve Amerika turum devam ediyor. Bugün sizlerle biraz girişimcilikten, biraz Kodloca'dan, birazcık gelecek planları hakkında konuşacağım. Lütfen takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık fikir muhabbeti yapmak istiyorum. Biliyorsunuz son günlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteklediği son videoları takip ediyorsanız o profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım. Sevgili dostlar, sevgiler, saygılar. Hepinize Minneapolis'ten. Arkadaşlar beni takip edenler bilir, son günlerde yeni bir startup projemizi açıkladık. Neydi bu proje? Artık Türkiye'de kodlamaya başlayan, başlamak isteyen, bu konuda ilerleyen, bu konuda yurt dışında iş bulmak isteyen, bu konuda kendini geliştirmek isteyen, bu konuda bir mentor arayan genç arkadaşlara veya genç olmayan arkadaşlara yardımcı olmak istiyoruz ve bu arkadaşlara yol gösterici, bildiğimiz tecrübeleri anlatan bir diyalog kurmak istiyoruz. Profesyonellerin eğitim verdiği, profesyonellerin bu yeni olan bu sektörde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlara öncülük ettiği bir girişimden bahsediyorum. Ne durumda girişimimiz? Arkadaşlar kodloca.com açıldı. Altyapısı hazırlanıyor. KodLoca ile birlikte şu anda yabancı bir sitenin, Amerikalı bir girişimin altyapısını kullanıyoruz. Bu altyapının Türk versiyonu için yazılım çalışmalarımız devam ediyor. Ama bu altyapı çalışmaları devam ederken biz beklemeyelim dedik. Çünkü çok fazla talep var. Şu anda 250 tane arkadaş bu kurslarımıza kayıt olmuş durumda. Fakat bunların sadece 24 tanesini ilk sınıfa kabul edebildik. Ve bu sınıf 1 Haziran'da ilk derslerine veri uzmanlığı konusunda başladılar. Size şu ipucunu vereyim. Türkiye'deki en büyük savunma şirketlerinden bir tanesinde çalışan uzman arkadaşlar, bu konunun Türkiye'deki en uzman arkadaşlar eğitmen olarak bizlere, ekibimize katıldılar ve çok güzel, çok gerçekten normalde almanın zor olduğu eğitimleri komik fiyatlara vermeyi kabul ettiler. Buradaki motivasyon yardım edebilmek, gençlere öncü olabilmek. İşte hal böyle olunca, böyle güzel artık işbirlikleri devam edince artık daha da ilerlememiz gerektiğini düşündük ve kendi altyapımızla birlikte reklam, bu konuda reklam yapmaya başladık. Dediğim gibi 250'den fazla arkadaş eğitim almak için bize başvurmuş durumda. Ama acele etmek istemiyoruz. Gerçekten sağlam bir iş çıkartmak istiyoruz. Böyle Udemy gibi benzerlerinde olduğu gibi değil. Yani şu videoları izle ve hadi git değil. Yani bizim olayımız. Bizim olayımız şu.
Şu videoları bizle birlikte izle. Şu Telegram grubuna gel, sorularını bize sor, sorularını cevap verelim. Şu projeyi yap, bu kursu bitirdiğinde portföyünde, GitHub'ında şöyle projeler olsun, elin boş olmasın ve sonrasında da kursları bitirdiğinde başarılı bir şekilde biz sana referans olacağız sözünü veriyoruz aslında. İşte burada geri kalan artık kursa katılan genç arkadaşlara kalıyor. Bu işi başarmak istiyorlar mı? Bu sektörde olmak istiyorlar mı? Yani gelecek değil artık. Zaten şu an gelecekteyiz. Hani yıllardır geleceğin diyoruz, böyle yazılım geleceğin mesleği diyoruz. Ama şu an zaten gelecekteyiz. Artık şu anda Amerika'da arkadaşlar bütün sektör durmuş durumda. Yani bütün sektörler durmuş durumda. Bir sektör, bak işsizlik %15'lere çıktı bütün sektörler. Bir sektörde işsizlik azalmaya devam ediyor. %3'ün altında. Hangisi o biliyor musunuz? Yazılım sektörü. Neden? Çünkü karantinalarla birlikte insanlar evlere kapanmaya devam ettiler. Evlere kapandıkları için de yazılım sektörü, internet sektörü bu konuda hizmet alan insanların talebi arttığı için bu konuda IT sektörü büyümeye devam ediyor. Yani sadece Zoom'un başarısı, sadece evlere servis yapan Uber Eats gibi girişimlerin başarıları çok büyük, işte Dashdoor falan tarzındaki girişimlerin başarıları çok büyük ipucu veriyor ki Amazon, bakın yani dünya ekonomisi %20 daraldığından bahsediliyor bazı uzmanlar. Buna rağmen dünyanın en büyük şirketi olan, şirketlerinden ilk 5'inden birisi olan Amazon büyümeye devam ediyor. Borsada rekor kırmaya devam ediyor. Peki Amazon ne şirketi? Bir e-ticaret şirketi, bir B2B şirketi. İşte böyle olunca, bu sektördeki büyüme devam edince gençlere de şunu söylüyoruz. Niye yazılıma girmiyorsun abi? Senin derdin ne? Hala kamyonculuk yapma peşinde misin? Ya madem kafan çalışıyor, madem dünyayı takip ediyorsun, madem beni izleyebilecek kadar YouTube'da bu işlerle alakalısın, sen niye bu işin uzağında duruyorsun? Gel katılsana yani. Hani burada hepimiz para kazanıyoruz. Sen niye kazanmıyorsun? Motivasyonunu, kafasını açmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar bu konuda ısrarcılar. Böyle abi ben anlamam ya, ben bilgisayardan anlamam, ben yazılımdan anlamam. Elimi ben oralara sokmayayım. Ne yapacaksın? Ben Instagram'da kız like'lamaya, işte sosyal medyada komikli video izlemeye, caps like'lamaya devam edeceğim. Öyle olunca abi oturduğun yerde ilerleyemiyorsun. Öyle olunca böyle benim gibi şöyle mükemmel yerlerde dolaşamıyorsun. Şimdi pazarlama yapmak istemiyorum sana ama yani arkadaşlar 4-5 gündür Amerika'nın çoğu güzel eyaletini, çoğu güzel şehrini dolaşıyorum. Çok güzel tecrübeler elde ediyorum ve bunu sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Buradaki amacım ne? Buradaki amacım hava atmak değil. Kime hava atacağım? Yani beni izleyen herkes %99'u erkek. Erkeklere mi hava atacağım? Niye size hava atayım beyler? Yani eşcinsel değilim. Size karşı bir ilgim yok. Niye size bunları paylaşıyorum?
Harekete geç abi. Bak burada güzel bir iş var, bir potansiyel var. Sen de olabilirsin. Hani ben bir halt değilim. Bir şey böyle çok başardığım söylenemez. Yani birkaç 10 milyon dolarımın olması seninle benim aramda çok büyük fark olduğunu göstermez. Ha, biraz var ama o kadar da değil. Sen de gel burada, sen de bu sektöre gir. Sen de Amerika'ya girip çıkma şansı elde et. Veya sen de Avrupa'nın farklı ülkelerine, Almanya'ya vesaire girip çıkma şansı elde et. Çünkü Türkiye'de ekonomi daralıyor. Türkiye'de ekonomi daralınca o kadar fazla yandaş var ki sana bana iş düşmüyor. Yurt dışında gerçekten emeğe saygı gösteren, gerçekten emeğe hakkını veren insanlarla çalışman lazım. Peki burada Ahmet, Mehmet olarak, bir Türk olarak, bir Müslüman olarak kim senle, hangi sektör senle Alman vatandaşını veya Amerikalı vatandaşını eşit görebilir? Hangi sektör daha multicultural? Tabii ki yazılım, tabii ki IT sektörü. Ve o yüzden abi böyle ben ÖSS'den Serkan bilmem lojistik mühendisliği kazandım, yazılım bilgisayar yapamam. Öyle bir şey yok ki abi, yazılım öyle bir şey değil ki. Diyoruz ki sana gel otur 3 ay kursunu al. Tamam bitti. Yeterli değil, bir 3 ay daha al. Tamam uzman oldun. Gel şimdi işe başvurmak için hangi interview'larda hangi sorulara cevap vereceksin bunları öğren. Evet, aradan baktık en fazla 6-8 ay arası geçti. Uzmansın abi. Bununla bir yerlere başvurabilirsin. İngilizcen birazcık oturduysa o süreçte, biraz azimliysen yapabilirsin bunu yani. Hani buradaki potansiyeli, buradaki enerjiyi, buradaki yapman gerekenleri daha nasıl anlatabilirim? Daha nasıl seni teşvik edebilirim? Ben gerçekten bilemiyorum. Şu anda da iskeledeyim. Gacur gucur sesler geliyor olabilir, kusura bakmayın. Ama heyecanımı hazır böyle güzel bir ortamdayken size anlatmak istedim. Buralar şu anda boş ve sakin. Birazdan bu zenci dostumuzun öldürülmesinden dolayı bir polis tarafından eylemler olacak. Burası bayağı dolup taşıyacak böyle. O yüzden ben de izninizle yavaşça kaçayım. Buradan Chicago'ya doğru daha yol alacağım. 3-4 saat araba süreceğim. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bakın bir şeyler biliyoruz, tamam. Bir şeyler tecrübe ediyoruz. Bir şeyler görüyoruz. Ve bunları heyecanla sizle paylaşmaya çalışıyoruz abi. Bunun güzel bir sinerji yaratmasını istiyorum. Bunun sizle, bu community'de birlikte böyle oluşturduğumuz 5-10 bin kişi arasında bir sinerji, bir kardeşlik olmasını istiyorum. Bunu dış ticarette de yaptık. İfloca diye, ihracata ve orayı geliştirmeye devam ediyoruz. Yazılım, bu konuyu da biliyoruz. Bunu da el attık. Buna da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada da birazcık size kalıyor abi. Yani hırsınız varsa ya bütün gün affedersiniz ama inek gibi evde oturup ya bir de şu pandemi mandemi süreci çıktı. Kapatıyorsunuz kendinizi giderek içeriye. Ülkeyi kapatıyorsunuz, ekonomiyi kapatıyorsunuz, haberleri kapatıyorsunuz ve kendi kendinize kandırmaya, Amerika batıyor, dünya batıyor. Böyle bir komplo teorileri içerisinde kıvranmaya devam ediyorsunuz. Böyle olmaz abi. Açın kafayı. Birazcık lütfen dünyayı takip etmeye çalışın. En azından biz o pencereyi açmaya çalışıyoruz. Öyle işte. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda zaten görüşeceğiz. Şimdilik esen kalın. Sevgiler, saygılar.